Çiftlik ortamı varsa öyle bir yere de girebilirdik ama biraz aceleye geldi döküntü.
Halkımızın iki tür kahvaltı alışkanlığı var. Yazlık, kışlık. Şu anda kışlık kahvaltı alışkanlığına geçmiş durumdayız. Kış aylarında okulların açılmasıyla her evde kurulan kahvaltı masalarında ayrılmaz bir parça olan, olmazsa olmazlarından biri olan yumurta tüketimi haliyle etki ediyor. Bir senedir yumurtada E, olumsuz fiyatlara karşılık kapasite düşümleri, e, erken kesimler olduğu için e, şu anda arz talep dengesinde e, bir makas açılması olduğu için e, arzın arzın talebe e, cevap vermemesi fiyatlara bir müddet e, etki ediyor. Fiyatların yükselmesi. Geçen sene fiyatların e, düşük olması, hayvanların erken e, kesime gitmesi, üreticinin zarar etmesi bu dönemde fiyatların artışına etki edebilir. Yani üreticinin fiyatlarının yıllık bazda üst üste alındığı zaman üreticinin çok afaki e, kar etmediği, yumurtamızın çok yüksek olmadığı anlaşılacaktır. Şimdi okulların açılmasından ziyade e, ihracata giden yumurtaların e, sayısında da e, artış var. E, arz talep dengesini etkileyen her türlü kalem fiyata muhakkak yansıyordur. Zam şampiyonu e, üreticileri e, çok inciten bir kelime. E, zam şampiyonu zarardan e, kurtulma seviyesidir. Belli bir müddet zararına sattık, e, zarardan çıkıp e, kar edeceğimiz seviyeye geldiğimiz zaman e, başlangıç noktası olarak bizim zarar alt seviye alınıyor. Hı hı. Fakat bizim maliyet seviyemiz alınırsa maliyetin altında sattığımız rakamların da değerlendirilmesini isteriz. Yumurta fiyatımızın senelik bazda e, algılanması istediğimiz bir şeydir. Türkiye malının yüzde doksan beşini Irak'a gönderir.
Irak'a. Hı hı.
E, geri kalan kısmını da e, Orta Doğu, Afrika, e, Dubai gibi ülkelere gönderir.